Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eker ve bugün sizlerle beraber Roblox'ta Süper Lig futbolu oynuyoruz. Evet, ben bu oyunun editini yapmıştım. Evet, burada bir kişi var. Böyle Milanlı. Evet, uzun süredir video atmıyordum. Hesabımı kurtarmaya çalışıyordum çünkü. Uzun süredir video atmıyordum. Bu benim bir de bu benim son montajsız videom olacak. Neyse, ben bunların arasına bir dalaşayım ya. Dortmund'a gireyim ben bari. Ana, Dortmund'u kapmışlar lan. O zaman ben Milanlı olacağım. Ana, sarı kırmızı Galatasaray benim tuttuğum takım ya. Dostum bana pas at dostum. Gel buraya. Ananı. Ay var ya, bir saplamıştı. Gel rövaşata, gel rövaşata çekelim. Gel de bir rövaşata çekelim kanka yani. Biz de rövaşata çekeceğiz. Dostum pas at, pas. Pas. Pas at. Pas. Ay var ya, aşırtma attı bir de. Var ya, bir aşırtmayı saplamışız. Gel gel rövaşata çekelim. Dostum buraya at. Dostum. Dostum buraya at. Kanka ayıp ediyorsun. Sen rakip ceza sahasına gönderdin ya bana. Hocam penaltı değil mi bu? Aha vur lan. Ayağını. Ya ayaksız. Pas at, ben sendenim. Ben sendenim, bana pas at. Abla ne yapıyorsun Allah aşkına? Aha. Pas at. Tamam, aşırtmayı sapladı. Resim çektik ama. Yanlışlıkla resim çektim. Evet. 7 numara olmuşum bu arada. Onu fark etmedim, ben 7 numara olmuşum. Buraya. Topu tutamadım. Evet. Bu arada arkadaşlar benim gerçek hayatta kalecilik kariyerim bitti. Gerçek hayatta. Elimin videosunu atarım arkadaşlar.
Dostum pas at. Dostum pas at. Dostum pas at. Dostum pas at. Buradayım dostum pas at. Aha sen de. Gol senindir kanka. Ayağına. Ya yine resim çektim ya yanlışlıkla ya. Yakalamalar açık. Evet. Burada çektiğim resimler var. Kapalı. 5 tane resim çektim. Bob amcayla da resim çektim adam. Yuh oğlum oradan nasıl atamıyorum? Oradan büyük büyük babaannem bile gol atar ya. Harbiden. Dostum bana sal. Dostum sal. Gol benimdir. Tamam vazgeçtim. Gol senin. Evet. Bas. Ayaksız. Pas atacakken yanlışlıkla kaleci durdurdu topu ya. Ayaksız. Oha lan onu büyük büyük dedem bile tutar. Oha. Ha. Ona ne oldu lan, çocuk bug'a girdi. Çocuğu bug'a soktular. Bacım onu nasıl atamıyorum Allah aşkına. Ha, ilk golü attılar. Evet. Daha ilk golü attılar. Garibim ya. Garibim daha ilk golü attı. Oradan gol atarsan helal olsun. Oy var ya bir yapıştırdı. Gel gel. Helal olsun lan. Adamın dibi be. Adamın dibi. Helal olsun lan. Anne dur ya. Video çekiyorum.
Beyler ben enerji dolduruyorum. Bana pas atmayın. Ben şu an enerji dolduruyorum aga. Evet. Mükemmel bir atlayış. Tamam, enerjim doldu. Pas at. Orta. Gel bana. Yuh lan. Aga yapacağın tek şey orta açmak. Onu nasıl yapamıyorum be? Nasıl yapacağız abla onu be? Oradan vur lan. Oradan vurdum. Mükemmel bir atlayış. Aha, ikinci gol geliyor. Çoktan maç bitti oğlum. Maç bitti, sen hala şut çekemedin. Evet, AC Milan. AC Milan bir saplıyor var ya. Göreceksiniz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.